Evet Alper Hocam, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz süper iletken bir madde bulundu biliyorsun Güney Kore'de.
Evet, evet. Diyorlar, öyle diyorlar, evet.
Bunun gerçekleşmesi halinde hayatımızda ne gibi değişiklikler olacak? Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksin?
Peki. Tamam. Evet, yakın zamanda bir haber çıktı. Beni çok heyecanlandırdı. Seninle de paylaşmıştım bunu. Biraz oldu. LK99 ismini koymuşlar o maddeye. Güney Kore'de bir üniversitede süper iletkenliğin oda sıcaklığında ve oda yani normal şartlarda yakalandığını söylediler. Bu biraz, ben bu konuya hafif de septik bakıyorum. Yani şüpheci de bakıyorum. Bu olmuş olabilir, olmamış da olabilir. Çok da yani bazen baktığım zaman internete kandırmaca ihtimali de olduğunu da görüyoruz. Bir de çok da görmedik yani bunları yayınlayanlar da olmuş ama önemli değil. Biz süper iletken nedir, nasıl olur, ne işe yarar bunları konuşabiliriz. Şimdi normalde süper iletkenlik tabi bilinen bir şey. Metallerde yani iletken demek elektriği ileten demektir. Çok basit budur. Biz genellikle normal hayatta yarı iletkenlerle yani iletiyor ama çok da direnç gösteriyor elektriğe. Bu tip maddelerle biz çalışıyoruz. Metal tabii bunların çok büyük kısmı. Metaller evet elektriği iletiyorlar. Fakat mesela hepiniz bilirsiniz metaller elektriği iletirken ısınırlar. Şimdi bu ısınmalarının sebebi dirençtir. Direniyor bir yandan. İletiyor ama direniyor. Şimdi bu direnmesi tabii enerji kaybına yol açıyor. Yani elektriği en başta verdiğin zaman bir iletkene sonunda çıkan şey aynı değil. Yani wattı falan aynı olmuyor. Orada regülatörler devreye giriyor bilmem neler. Çok şey değil. Çok girmek istemiyorum konuya ama müthiş de uzmanı değilim. Bu benim hobilerimden bir tanesi. Bu konu. Bununla ilgilenmek. Şimdi süper iletken normalde eksi 200 santigrat derecelerde 150 yani 160'larda falan da yapılabiliyor. Özel bazı maddeler var, metaller var. O metalleri likit nitrojenle yani sıvı azotla çok çok soğuk kalabiliyor sıvı nitrojen. Eksi 200'lere kadar yakın bir soğukluk. Çok ciddi bir soğukluk. O soğukluğu yani mesela maddeye bunu internetten görebilirsiniz yani şeyleri var, videoları var. O metali soğutuyorlar likit nitrojenle. Neomidyumdan oluşmuş, genellikle o maddeden oluşmuş çok kuvvetli mıknatısların üzerine koyduğunuz zaman elektromanyetik dalgalardan dolayı Yüzüyor yani floating, yani havada uçuyor. O manyetik dalga üzerinde, manyetik yol üzerinde havada temassız, yani neredeyse, neredeyse sürtünmesiz ortam yakalanabiliyor. Şimdi sürtünmesiz ortam yakalanması ve elektriği tamamen aynı şekilde, yani hiç direnç olmadan iletmesi çok ciddi şeyler bunlar. Biz şu anda çok teknolojik ve çok elektriksel bir dünyada yaşadığımız için elektriği ve aynı zamanda enerji krizimiz ve iklim krizimiz olduğu için sustainability dediğimiz, yani sürdürülebilirliğe çok önem vermemiz gerekiyor. Lityum bataryalar, yani lityum bataryalar üretilirken aslında karbon izi, karbon ayak izi dedikleri, yani çok çıkartıyorlar. Hatta sürdürülebilir olduğu iddia edilen bazı teknolojilerin de aslında sera gazı etkisine çok da büyük katkıda bulunduğu, yani iklim krizine, hani sıcaklığa çok büyük katkıda bulunduğu da söyleniyor. Şimdi bu batarya krizi, yani batarya, pil krizi gerçekten var dünyada. Bunu çok iyi şekilde çözebilecek bir durum gözüküyor şu anda. Yani özellikle mesela hibrit ve elektrikli araba teknolojilerinde, ulaşım araçları teknolojilerinde batarya çok önemli tabii. Fakat bataryalar çok ısındığı için çok çabuk da bozulabiliyorlar. Yani uzun ömürlü değiller. Eğer bu süper iletken madde oda sıcaklığında, yani normal şartlarda olabilecekse, bu elektriği aynısını dirençsiz şekilde ısınmadan iletebilecekse gerçekten bu teknolojilerde çok ilerlemiş oluruz. Herhangi bir elektronik cihazda kullanıldığı zaman yine verimlilik, yani enerji verimliliği, elektriğin verimli şekilde aktarması çok ilerlemiş olur. İnanılmaz şeyler olabilir. O sürtünmesizlik de önemli. Mesela monorailler falan var. Trenler var. İşte çok büyük ulaşım şeyleri var. Eğer ileride mesela sürtünmeyi azaltıcı bir şeyler olursa herhangi bir şey ve feasible olması lazım, kullanılabilir. Sürtünmeyi ne kadar azaltırsak o kadar da daha verimli olmuş olacaktır. Yani daha az enerjiyle çok yol kat edilecek, çok iş yapılabilecektir. Bu teknoloji nelere gidebileceğini tahmin etmek falan çok zor aslında. Ama en azından bir nosyon olarak tahmin edebiliyorum. Yani çok iyi şeyler olur ve kısa zamanda çok büyük işler olur. Umuyorum gerçektir ve feasible'dır, yani yapılabilir bir şeydir.
Ve dünya bunu kullanabilir. Yani şu anda bilmiyorum ki işte Güney Kore mesela kendi mi kullanır, yani patent mi verir? Yani hiç bilmiyoruz bunları. Daha çok yeni bir şey. Ama beni çok heyecanlandırdı. Gerçekse çok inanılmaz şeyler bizi bekliyor olabilir. Yani yakın zamanda çok breakthrough dediğimiz, yani çığır açıcı şeyler görebiliriz. Onu söyleyeyim.
İnşallah diyelim.
İnşallah. Evet.
Gerçekten çok.
Hayırlısı olsun bu arada yani. Doğru.
Evet, yani telefonlarımız mesela artık bir ay falan gider herhalde batarya.
Böyle bir imkan. Bir ay diye bir tabii iddiamız yok. Sen de onun için söylemiyorsun ama evet, çok uzun şarj olsa, yani çok uzun şarj gitse hepimizin işine gelir değil mi? İyi bir şey. Çok güzel olur.
Kesinlikle.
Bakalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyor ve bu haftalıkta videomuzun sonuna geliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.